Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Yanımızda Kamil ve Ensar var.
Merhaba.
Merhaba.
O zaman hadi başlayalım.
O zaman hadi başlayalım.
Arkadaşlar 4 kişi girdik. Tek hesaplaşmaya.
Haritamız da böyle arkadaşlar. Böyle göstereyim. Hadi geçelim.
Seç.
Hazır var. Hazır, hazır.
Ensar hazır verdin.
Şimdi başlıyoruz.
Başlıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Ben çok heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım.
Ha, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ben de.
Kim bu? Ya.
Bende biraz internet sorunu var gibi.
Veremem.
Ben Ensar'ı öldürdüm.
Ne ara?
Birisi Tara ama tam göremedim kafa.
Ensar bana.
Emir Tara oldu ya.
Ha, o zaman Emir Tara.
Emir Tara.
Emir bir vurdun. Hadi. İki vurdun.
Sen nesin ya? Kamil sen nesin?
Nanik.
Nani mi?
Lan vuramıyorum.
Ben Edgar oldum. Aa, Kamil.
Ananı. Hay şansım. Alırım.
Aa, vurma vurma vurma.
Çok heyecanlı.
Ya internet sorunundan dolayı şu an oynayamıyorum düzgün.
Ben o aldım.
Baya bir kasıyor ya. Aslında Kamil duvarı yıkıp
Geliyorsun yanına.
Ben kastım.
Emir'i öldürebilirsin.
Kastı bende.
Kamil abi senin yanına geliyor abim. Yukarıya aşağı.
Benim çok kastı.
Şu an görüyoruz biz de. Ben Kamil'i izliyorum. Kamil şu anda...
I see you.
Bu arada arkadaşlar map Among Us'taki Skelt haritası.
Ya.
Ben abimi izliyorum.
Aynısı. Evet.
Kutu alıyor.
Şu an Kamil kafeteryada.
Şu an geziyorum ben. İlla birisini kesmem lazım.
Koridorda admin...
Emir'i kesmeyi. Emir gel lan ortaya. Gel kapı.
Aslında Kamil sen koridorda beklesen gaz oraya doğru gelecek.
Bir dakika. Kamil abi bir dakika.
Hı.
Birbirimize vurmayalım. Sonra kapışalım.
Geliyor.
Tamam.
Geldim.
Geldim.
O...
Bekle dur dur dur. Bekle vurma vurma vurma.
Kamil ultini değerli kullanı.
Fake.
Lan. Öldürdüm lan.
Arkadaşlar fake attım. <laughs> Bir numarasın.
Ya, tabi beleşçi.
Beleşçi ya.
Beleşçi. Karakter
Hain.
Ben hazır çektim.
ben karakterimi değiştireceğim ya.
Ben de.
Ben hazır çektim.
Ensar Piper gitmez o map'te.
Evet. Mesela Piper'la bana girdi. <laughs> Sonra yenildi.
Oğlum bu sefer yardım et.
Şunu alayım. Heh, tamam ben hazırım.
Bekleyin.
Ben hazır değilim daha. Ben acaba ne alsam ne
Hadi bakalım.
Tamam.
alsam?
Ensar kendinin ne olduğunu gösteriyor.
Ne?
Evet arkadaşlar, biz böyle videonun devamı gelmesi, ekiple videonun devamı gelmesi için like atıp veya abone olmayı unutmayın.
Evet unutmayın sakın.
Tüm like'ın üzerinde bir like.
Gelirse devamı gelecek.
Evet.
Aynen öyle.
İstediğiniz oyunları da yorumlara yazmayı unutmayın. Bakma.
<laughs> Ensar bakıyor.
Neyse tamam.
Hadi başlayalım.
Hadi hazır var Kamil.
Hazır.
Tamam demediniz ki oğlum.
Hazır.
Ben görmedim.
Oğlum hazır gözüküyoruz ya biz.
Tamamdır. Aa, Ensar bu sefer Tara almış.
Bak. Herkes yan yana. Emir'e bak. El Primo.
El Primo mu ya? Oo.
Birisi Tara almış.
Ensar almış Ensar. Ben gördüm oyuna başlarken. Ama çok kasıyor.
Dur dur dur, ben Emir'i alırım. Gel Emir buraya. Gel.
Gelsene gel.
Aha Ensar stun yedi. Aha Ensar öldürdüm.
Oo, o öldüm mü? Öldüm mü? Ölmedim.
Ölmedin ölmedin.
Öldüm. Ya hayır.
Hadi patla. Hadi hadi, benim oyun dondu. Benim oyun dondu.
İyi kaç. Oo!
Ah be, ama ya benim oyun dondu ya.
Yes. Yine ben yendim.
Benim oyun kasıyordu bayağı.
Emir çok şerefsizlik yapıyor.
Emir sen de oyun kasıyor mu?
Yo ben dümdüz oynuyorum arkadaşlar.
Ama bizde oyun kasıyor.
Ballı ya.
Bize acıman lazım kardeşim.
Ballı ya. Ballı ya. Ya ben ne alsam?
Bize acıyor.
Ya ben dünyanın en iyi karakterini alacağım. Kimse bilmiyor bunu.
<laughs> Crow mu?
Hayır.
Şimdi dur bakalım ne alabilirim ben bir.
Bir maçta yeneyim ve abimin aldığı karakterleri alıyorum şu an.
Ensar El Primo aldı şu anda.
<laughs> Abimin aldığı karakter.
Tamam ben aldım. Benim karakterim var. Hepinize tek atar.
El Primo'dan güçlü karakter var. Tabii oynayabilirsem. Dur bakayım.
Ben hazırım.
Şu gider, şu güzel. Tamamdır.
Üçüncü roundumuz değil mi?
Evet, üçüncü roundumuz. Hepsini Emir kazandı tabii, kasma yok.
Arkadaşlar bugün burada Emir'le ve Ensar'ın son günü olduğu için yani bir daha bir iki hafta video gelmeyebilir.
Video gelmeyebilir.
Çünkü İstanbul'a gidecekler. Ama videolar pek kesilmeyecek.
Biz Bursa'dayız. Onda. Ya öldürdüm Emir'i.
Ah be!
Ben
Emir'i öldürdüm. Daryl'ım ben.
İlkten ben yenildim ya.
Emir şu anda öldü.
Ensar'ı zorluyorum. Ensar öldü.
Of.
Ensar'ın içinden geçtim adeta.
Ben kutu kasıyorum.
Ben kutu mutu değil, Ensar'ı kasıyorum.
Ben şu anda navigasyon odasındayım. Navigasyon odasındaki iki kutuyu
Emir'i geçtim adam.
Bana
alıyorum.
Ensar öldü.
vursan öleceğim.
Ensar öldü.
Ensar El Primo almış.
Bir kere de ölmeyeyim ve beni ilk önce öldürüyorsun ha.
Lan üçüncü oldu, ne istiyorsun?
Ben sonuncu oldum ya arkadaşlar.
Adam ikidir birinci oluyordu.
Şimdi ben yendim.
Sen nesin?
Ben Daryl'ım. Sen Barley'sin.
Ben sizi
Nereden gördün?
Sol üstte öldükten sonra gösterdi ya.
izlemeyeceğim. Ben sizi izlemeyeceğim.
İzleme.
İzleme, izleme oğlum.
Mızıkçı.
İzliyor.
Benim
Biliyor.
Bak, karakter değiştiriyor. Az önce Emir El Primo almıştı. Ben 8 yüküm ha.
Ben 3.
Ya sen beni kesersin ya. Ben yaklaşamam ki. Aa oradasın. Gördüm, gördüm, gördüm.
Abi oğlum aç şundan. Öldüm mü, öldüm mü?
Öldün.
Ya üf. Şu sona kadar geliyorum, hep yıkılıyorum ya.
Kazandım. Tamam ya, Daryl iyi gider ama Emir şimdi öyle bir karakter seçer ki ben eminim.
Şimdi ben
Ensar şu anda Daryl aldı.
Ya bir kere de bakmayın benimkine.
Ensar sen gösteriyorsun. Bizim ne suçumuz var?
böyle yapıyorsun. Utanmasan alma arkadaşlar. Tamam ben durun.
Tamamdır, ben ne alacağımı buldum gibi.
Ben ne aldım mı?
Ne aldın?
Dünyanın en iyi ikinci karakteridir.
<laughs> Kesin.
Evet.
Kesin. Aa dur bak bu gider.
Benim ile özleşmiş bir karakterdir.
Arap karlar biraz ezmiş.
Hem hangi yıldız gücünü alsam ki? Şunu alayım. Hadi hazır verin, hadi hazır verin.
Herkes hazır versin.
Ben de verdim.
Evet, başlıyoruz. Ben dünyanın en iyi ikinci karakterini aldım.
<laughs> Öyle değil.
Dünyanın en iyi ikinci karakteri Crow.
Üste biri var, üste biri var. Üste biri var. Kafeteryadaki kim?
Kesin Ensar. Yok, Ensar burada yanımda benim.
Emir. Allah bulanmış o. <laughs> Ensar Daryl aldı. Emir hadi Ensar'a saldır. Kuçu kuçu kuçu.
Ben geliyor oraya.
Oh! Ya nasıl oldu ya?
Öldüm.
Yendim ikisini de. Öldü.
Oha, sen ölmedin mi?
Yok ben aksesuar bastım oğlum. Yeni aksesuar geldi ya Tick'in en son.
Ya öldüm ki ben.
<laughs> Kamil Crow aldı ve öldü.
Ölmeye.
Dünyanın en iyi ikinci karakteri ve ölüm.
Selamun aleyküm.
Öldü mü?
Öldün öldün.
Aha gel öldü. <laughs>
Öldün. Aksesuar bastın ama ben ulti attım.
Oğlum ben de hiçbir şey
Ben
Ben
anlamadım ki.
birisini öldürdüm bunu arkadaşlar.
ulti attım.
Hiç kasmıyor ama ölüyorum diyesi.
Ya ben ikinci oldum yine oğlum, bu ne ya?
Ben kaçıncı oldum?
Karakter değiştiriyor.
Ben şimdi dünyanın en iyi üçüncü karakteri.
<laughs> Dünyanın en iyi üçüncü karakter.
Bakmayın bakmayın. Bakalım.
Kamil dünyanın en iyi karakterlerini alıyor.
Dünyanın en iyi üçüncü karakteri. Tek atıyor millete.
Şeli.
Ya herkese tek atar var ya öyle. Ya bakma.
Bakmıyor.
Ya bakmıyorum, üstüme yürüdün mü?
Ben hazırım.
Haydi herkes az versin.
Daha savaşçı seçimi diyeyim Emir. Niye bakıyorsun?
Herkes hazır versin.
Dur dur tamam, ne seçtiğimi biliyorum ben şimdi.
İnşallah yenerim bu maçta.
Oğlum sen iki tane maç yendin. Ben de ikinci maçımı yendim. <laughs> Kamil korktu, öldü direkt.
Oğlum
Kamil.
Kamil abim de
ben şu an dünyanın en iyi üçüncü takım.
Hadi Emir hazır ver.
Ben şu an konuşmayı unuttum. Ben <laughs>
dünyanın dördüncü şeyi.
Dünyanın en iyi üçüncü.
dünyanın en iyi üçüncü karakteri.
<laughs> Hadi Emir hazır ver.
Ben hazırlamadım.
İlk. İlk. Bakın söylediğim şey ilk.
Aha. Kamil Gale almış.
Oğlum sen niye söylüyorsun dünyanın en iyi üçüncü karakteri lakabı?
Gördüm ben. Ben gördüm ama Emir ne yapıyorsun orada?
Ben böyle
İyi.
Gel gel yaklaş yaklaş.
biraz şöyle.
Sen de gel.
Ben niye geleyim?
Ben neden geleyim?
Oğlum sen yakınmansın.
Ensar değil alsın. Oh! Oluyor az kalsın. Vay küçük.
Oğlum benim kim öldürdü kim ölmedi belli değil ki.
Aha gel Furkan buraya.
Gel gel.
Gel gel.
Şu sandığı.
Kaç kaç kaç.
Vurdum bir tane. Ya of, çok internet sorunu var. Bir Emir'de yok beleşe.
Aynen ben muhteşem vıt jilet gibi
Bana sıkma dur.
<laughs> Nereye gidiyor?
oynuyorum.
Oğlum oradan uçmuyor muydu bu?
Hayır oğlum duvar yok. Sanki.
Ya yine üç. Ya ben niye birinciyim ya?
Kamil üçüncü oldu yine.
Nasıl ya?
Ensar.
Ben de biraz internet sorunu olmaya başladı.
Emir. Emir.
İyi Allah'a şükür.
Ama geçti.
Allah'a şükür mü? Ya of.
<laughs>
Ya tamam ben ama yenerim belki de. Şu an senin ultin var.
Ben hiç bok yenemedim. Hiç bok yenemedim.
Arkadaşlar bu küçük olduğu için kusura bakmayın.
Ne böyle biraz şeyler söyleyebiliyor. Şu anda neredesin Emir? Hangi odadasın?
Ben de var ya, Emir bir koysa ölür ha.
Hangi odadasın söyle.
Ay şey. O Emir de bir koysa ölür. İkisi de birine bir biri birine.
Gel.
Konuşmayı unutunca bu ne? Koş lan peşinden.
Gel lan. Gel lan buraya. Hemen kaçarsın.
Kaçma lan.
Hemen kaçarsın.
Kaçma lan.
Erkek sen geri gel.
Kaç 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 kaç.
Yürü lan üstüne adamın.
Erkek sen geri gelirsin. Erkek sen geri gelirsin. Aksesuarın ne işe yaradığını bilmiyorsun galiba Emir.
Ne ki?
Ha, bastı bile.
Ne yaptı?
<laughs> Ultisi 7 kat
Oy.
Ha.
hızlandı. Ya ama internet ya. İnternet ya.
Benim de internet sorunum var.
Aha yendim yendim.
Oldu be. Oldu be.
Aldım be. Aldım be.
<laughs> Arkadaşlar şu an herkes benim üstüme yürüyor.
Aldım be. Arkadaşlar şu anda videomuzun süresi dolmuştur.
Stres altındayım.
Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun.
Like atmayı,
Niye?
Abone olmayı.
Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bye.
Kendinize iyi bakın. Hoşça
Hoşçakalın.
Bay bay.
kalın.
Bye bye.